Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte iPhone kullanılamıyor hatası nasıl çözümlenir bunu teker teker sizlere izah etmeye çalışacağız. Sesi kıs düğmesine e, kısaca basmanız gerekiyor, bunu söyleyelim. Apple logosu görününceye kadar yan düğmeyi basılı tutun yaklaşık on saniye. E, ve burada e, olduğunu gösteriyorsa donanımınızı kontrol ediyorsunuz ve iPhone'unuzu tekrar şarj edin. E, hala açılmıyorsa ve kullanılamıyor hatası alıyorsanız Apple'ın destek bölümüne ulaşabilir ya da e, ne diyelim yetkili servislerinden yardım alabilirsiniz. Yani burada aslında birçok sebepten dolayı e, buradan e, kullanılamıyor hatası alabilirsiniz. E, bunlardan bir tanesi iPhone'unuzu etkinleştirmemiş olabilirsiniz. Ekrandaki adımları takip edebilir ve açmaya çalışabilir. Onun dışında dediğimiz gibi uzmandan da yardım alabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.